Evet, yayına hoş geldiniz. Bugün Skibidi DarkTime 016 Part 1 yayınını açtık, bekleme yayını. Bakalım nasıl bir bölüm olmuş, hep birlikte göreceğiz. Chat. 66 dakika sonra, 60 dakika sonra yayında diyor. Bu yayın fazla uzun olmayacak. Bekleyeceğiz. Saat 8 8 2'ye kadar.
Merhabalar, ismim Instagram'dan 14 milyon takipçim var.
Ondan sonra yayını kapatacağız. Yani fazla uzun olmayacak bu yayın. 8-2'de yayın kapanacak. 2 dakika falan yaparım ben bu yayını. Evet, saatimiz 8-2 olsun. Ondan sonra yayını kapatalım. Evet. Yayınımız bu kadar. Kendinize çok bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.